Dur biraz, yürüdüğün o yolda sor biraz, bastığın toprağa hiç durmadan akıp giden su gibi geç kalmadan dinlesen kendini. Bu kez değil, biraz daha, her sonun başı gibi unutulur duygular kaybolur bizim gibi. Bu kez değil, biraz daha, her sonun başı gibi
Bu dansı bana lütfeder misiniz hanımefendi?
duygular kaybolur.
Tabii beyefendi. İlk dansımız.
Evet. Bayılıyorum sana. Ayıramıyorum gözlerimi gözlerinden. Bakmaya doyamıyorum yüzüne.
İyi bak o zaman.
<laughs>
Arat dans mı ediyor? Doğru mu görüyorum ben?
Vallahi ben de şaşkınlıkla izliyorum.
Başı gibi unutulur duygular kaybolur. Bu kez değil, biraz daha, her sonun başı gibi unutulur duygular kaybolur
Evde durumlar nasıl?
Ay hiç sorma. Ya fırtına ya fırtına öncesi sessizlik.
Keşke dünyada bir tek ikimiz kalsak. Kimse bizi mutsuz etmese.
Sen izin vermediğin sürece kimse bizi mutsuz edemez hayatım.
Annem bu evliliğe fena taktı. Bir şey olacak diye ödüm kopuyor.
Neveser Sultan'ın rızasını almadan evlenirsen olacağı budur.
Seni o kadar çok seviyorum ki.
Her sonun başı gibi. Kaybolur bizim gibi.